kurmaya başladı bile. çok çok önemli. Peki e, program başında söyledim. Bu benim için çok önemli. Benim gibi ekran başında şu an bekleyenler var. Yaz geliyor. 10 yaş gençleştiriyoruz siz dedik. Hanımlar beyler 10 yaş gençleşeceksiniz. Kozmik beden temizliği. Evet. Ne demek kozmik beden temizliği? Ben e, buradan kainat tamamen bize işaretlerle dolu. Kozmos bu çok çok önemli. Bunu e, sizle paylaşmak istiyorum. Gökyüzündeki gezegenlerin, yıldızların dünyamıza çok büyük tesirleri vardır. İşte bunlardan da burçlar ortaya çıkmıştır. İlkbahar ve sonbaharda bir eğriler vardır. İlkbahar, şimdi Mart geliyor. Mart nedir? Nevruzdur değil mi? 21 Mart Nevruz Bayramı olarak kutlanır. Ne demek Nevruz? Yeni gün, yeniden diriliş demek. İşte biz de yeniden dirilebilmemiz için, bu Mart, Nisan, Mayıs aylarında kışın kirliliğini atıyoruz. Yaza sağlıklı giriyoruz. Eylül, Ekim, Kasım aylarında da yazın kirliliğini atıp kışa sağlıklı giriyorsunuz. Bedeni temizleme, dolunay, dolunayın hareketine göre ruhsal bedensel arınma diyoruz biz buna. Çok çok önemli. 10 Bu... yaş, 10 yaş gençleşeceksiniz. Yani ben size şunu söyleyeyim. Maranki koma girsinler, orada okusunlar. Yeni dün e, bir misafirimiz geldi. İngiltere'de yaşıyor. Hindistanlara kadar gitmiş. Lütfen Maranki.com'da bir videosunu izleyin. Bakın. İngiltere'de tıp mı eksik, Amerika'da bir eksiklik mi var? Nasıl olmuş bu 7 günlük kampa gelip de bütün rahatsızlıkları düzelmiş? Nasıl 10 değil 20 yaş hücresel bazda tabii 50 evet. yaşlı bir şey düşün. 20 yaşındakini 10 yaş gençleştirirsek 10 yaşında olacak. Bu söylediğimiz 40-50 yaşında insanlar hastalanmaya başlıyor biraz. Yani bize göre değil. Yani, Bizden sonrakiler için. Size göre de değil. Tabii yani bunların hepsi genç. Daha yaşlılar için. <laughs> yok yok siz gençsiz boşver. Evet. Ediyor musunuz peki? Şimdi Mart ayında Nisan ayında Mayıs ayında Dolunay'ın en çekim kuvvetinin olduğu aylardır. Mesela bu ay Şubat ayı böbreklerle ilgili bir ay. Mart ayı karaciğerle ilgili bir ay. Nisan'da kalın bağırsak bakın ve safra kesesiyle ilgili. Her ayın bir etkili olduğu bölge vardır bakın. Yani bunların hepsini sadece bilmeyen dünyada bir ülke var araştırmayan o da Türkiye. Amerikalı bunu biliyor Avrupalı biliyor Ruslu Malezyalı her yerde binlerce arınma merkezi var Marsilya'da Malta'da. Var. Odesa'da, Malezya'da ama bizim ülkemizde yoktu. Çok şükür şimdi Antalya'da ve pek çok bölgede bu başladı. arınma merkezleri başladı. başladı. Tabii ki bunu yaparken altını çiziyoruz. Kesinlikle uzman kontrolünde, hekimlerinizin kontrolünde bunu yaptırın. Asla böyle tek başınıza bu işlere girmeyin. Çok önemli. Yapacağınız iş 7 gün bir kür uygulamak. 7 gün. Yani Dolunay günü biliyorsunuz tam Dolunay günü insanlar gergin olur Seda Hanım. Beni çok etkiliyor. Niye etkiler? Çekim kuvveti çok fazladır. Dünyamızda Medcezir hadisesi oluşturur. Ben kurt ben... kadın oluyorum. Evet. Yani o gün beyefendi dese ki nasılsın e, Ayşe dese Tabii. canım dese canın çıksın diyebilir. Evet, evet yani. diyorum. Çünkü. Ben... <laughs> Valla ben böyle oluyorum söylüyor size ara sıra. Efendim işte o günlerde kurtlar bile o günlerde o olur ya yani. Onun için. Ha, kurt kadın mıyım hocam <laughs> <laughs> Vallahi hocam ben çok şimdi bu bedenden suların çekildiği bir gün, gergin günleriniz. Bu günlerde siz, siz olun, tartışmaya girmeyin, anlaşmalar yapmayın bugünlerde sakin olun. Dolunay'a üç gün kala ve Dolunay'dan üç gün sonra tartışmalara girmeyin. Gergin günler, dünyamızdaki suların çekilip itildiği günler vardır. Ben Amerika'da, Florida'da doktora üstü yapıyordum. Gördüm bunu. Myrtle Beach, plaj şehri var. 20 kilometre su çekiliyor Seda Hanım. Gece bakıyorsun, sular böyle geri gidiyor. Herkes oralara, e, restoranlar kuruluyor gece. Bakın bu şekilde. Tabii. Yani çok önemli. Zaten bu bilimsel bir şeydir. Medcezir, gelgit olayları vardır dünyamızda. İşte bu... Ayın dünyamızdaki suları çekme kuvvetine göre suları çekiyorsa bedenimizdeki de suları çekmek için biz bunu kolaylaştırıyoruz. 7 gün bunlara her sabah sıkılmış bir meyve suyu veriyoruz. Kırmızı pancar onu vermiştik bir önceki programda. Dünyanın en alkali meyve, sebzelerinin sularını veriyoruz. Kırmızı pancar, havuç, elma, lahana, işte yanına kereviz, turptur, teredir, rokodur, Bunları içiyorsunuz her sabah iki bardak. Öğlenleri bir sebze yiyorsunuz, bir salata yiyorsunuz. Akşamları yine bir sebze yemeği yapıyorsunuz. Buharda fazla pişirmeden bir meyve yiyorsunuz. Bunun dışında yemeyecekleriniz var bu yedi günde. Bu çok önemli yemeyecek. Et, tavuk, süt ürünleri bugünlerde yemiyoruz. Yemeyeceğiz. Yemeyeceksiniz. Hani dedik ya 40 günde bir hayvansal Bak, da gıdadan defa duydum. hayvansal gıdalardan uzak duralım. Benim gibi etkilenenler o günlerde hayvansal gıdalardan uzak duracağız. Seda Hanım neden çünkü biliyor musunuz? Bunlar insana yoğun enerji veriyor, gadap veriyor. E zaten siz gerginsiniz. E iki gerginliğe ne gerek var? Evet. Bari birini yemeyelim. Değil mi? Bunu yemeyelim. Biraz daha rahat, mülayim şeyler yiyelim diyoruz. Yemeğinizi yiyorsunuz. Et, tavuk, süt ürünleri yemiyorsunuz bu yedi gün içinde. Siyah çay içmiyorsunuz. Onun yerine yeşil bu çay şey içiyorsunuz. Bu şey için değil mi hocam? Kozmik beden temizlik. Kürleri yedi günlük kürde. Konsantre ürünler kesinlikle yemiyorsunuz. Bir de beyaz ekmek yemiyorsunuz. Bakın bunun dışında her şeyi yiyip içiyorsunuz. Bakın. Bir daha söyleyelim baştan. Bakın, Hiç başka detaylara girmeden. 7 gün her sabah kırmızı pancar, havuç, elma, lahana ana olmak üzere bunu sıkıyorsunuz iki bardak suyunu içiyorsunuz. 7 gün. 7 gün. İkinci gün içine tere, üçüncü gün roko, dördüncü Şu gün derecede. gibi ıspanak sıkıyorsunuz içiyorsunuz. Her gün bu 7 gün içinde öğlen ve akşamlarda bir sebzemeyi bir salata, bir sebze, bir tane meyve bunları yiyorsunuz yine fazla olmamak kaydıyla. Niye fazla değil? Ya dua ederken bile bu kadar ver diyoruz değil mi? Evet. E biz yiyoruz bu kadar işte onun için böyle oluyoruz. Yani şu kadar yiyelim bir avuç kadar ölçünüz bu olsun mideniz de o kadar olsun. Üçte birini yemekle doldurun üçte birini su üçte birini hava diyor. İnanç yapımızda formüller var. Evet. Yedinci günde ne yapıyorsunuz son gün dolunay günü böyle küçük bir bardakta bardakta limon ve zeytinyağı. Bakın küçük bir bardakta limon ve zeytinyağını 50 gram, 100 gram, 150 gram içebildiğiniz kadar geceleyin. Son gün biraz daha az yemeye çalışın. Bunları için... Zaten... Bu bardak dolusu mu olsun zeytinyağı? Bu bardak yağı? hepsi ikisi karışık, yarım yarım. Az az yarım bundan yani bir 50 gram zeytinyağı... Dolusu olmasın. Olmasın. Heh. 50 gram zeytinyağı, 50 gram limon suyunu sıkın. Hatta mümkünse bunu her gece içmeye çalışın bugünlerde. Zeytinyağı içince mülayimleşmek için içmiyor muyuz zeytinyağı? Evet, evet. Zaten salataya koyduğunuz zeytinyağı da bu kadar. Bunu Doğru. yudum yudum çok güzel bir böyle kokteyl gibi de oluyor. Karıştırıp bunu güzelce bir sos salata sosu gibi. Gibi için. Bunu için her bakın, gece. Her gece. Yani az az. Birinci gün 50 gram, üçüncü gün 60 gram, üçüncü gün 70 gram. Son gün bu dolunay günü çekimin en kuvvetli olduğu gün. Siz bunu yaparsanız evinizde yapabilirsiniz. Bakın sağlıklı, mutlu, huzurlu bir hayata sahip olacaksınız. Bu sebzeler sizi temizleyecek. Aldığınız bu harika gıdalarla da o içtiğiniz sabahki sebze suyu size evet. bütün minerallerinizi vermiş olacak. Bakın inanın artık saçınız dökülmeyecek, cildiniz, her şeyiniz ve bu zeytinyağı ve limonu içtiğinizde sizin böbreklerinizde efendime söyleyeyim safra kesenizdeki o çamurları, taşları, kalın bağırsağınızdaki parazitlerin de mutlaka böyle her sabah atıldığını da göreceksiniz. Ancak bu yemeklerde kullanacağınız tuz mutlaka kaya tuzu olmalı. Kesinlikle rafine tuz. Buradaki tuz mu? Tabii kesinlikle biraz sonra bunu astım şeyinde yapacağız. Evet. Evet. Astım demişken o zaman girelim. Girelim. Teyzeye. Bu tuzdan kullanacaksınız ki o detoksunuzu kolaylaştırsın ama